Değerli basın mensupları, kıymetli misafirlerimiz. Bugün Ordu ve Giresun'daki taşeron işçilerin örgütlendiği, bir arada olduğu derneklerin e, yönetimlerinin bir ortak kahvaltı programına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün burada Ordu İşçi Dayanışma Derneği'nin ev sahipliğinde Giresun Kamu Şirket İşçileri Derneği, Ordu Özel Güvenlikçiler Derneği, Ordu Çalışanlar Derneği, Bilgi İşlemciler Derneği'nin yönetim kurulları bir araya geldi. Taşeron işçilik konusunda görüş alışverişinde bulunaraktan bu hafta sonu yapılacak olan Ankara'daki basın açıklamamızla ilgili bir detaylı görüşme programı şeklinde gerçekleştirdik. Yalnız e, yirmi altı yirmi yedi Eylül tarihinde, ilki on altı on yedi Mayıs tarihinde Çalışma Bakanlığı'nda Çalışma Meclisi hazırlık toplantısına katılmıştık. İkincisi asıl toplantı yirmi altı yirmi yedi Eylül tarihinde Ankara'da Çalışma Bakanlığı'nda yapılacaktır. Bu toplantıya şu an dernekler olarak davet aldık. E, işçilerimiz adına oradan masada bizler bulunacağız. Sadece bizler değil, sendikalarımız, sivil toplum örgütleri, işveren temsilcileri ve bakanlık yetkilileri bulunacak. Bu toplantının en önemli konusu, en önemli olayı Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın açılış konuşmasını yapacağı ve toplantının da belli bir bölümüne katılacağı olmasıdır. Bizler Taşeron İşçileri Dernekleri olaraktan Başbakanımızdan o açılış konuşmasında taşeron işçilere bir statü verilmesinin müjdesini bekliyoruz. Umudumuz o yöndedir. Başbakanımızın bizlere taşeron işçilerin sorununun çözüleceğini, iş garantisinin olduğu, sendikalaşma hakkının olduğunu, bunun verileceğinin sözünü verileceğini düşünüyoruz. Bugüne kadar Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın taşeron işçilik konusunda hiçbir açıklama yapmaması, ilk defa orada bozmasını bekliyoruz. Yani Başbakanımızın taşeron işçilere sizler rahat ve güvenilir gelecek için rahat rahat çalışacağınızı, iş güvenceniz ve kaygınızın olmayacağını demesini bekliyoruz. Temennimiz odur, beklentimiz o yöndedir.
yirmi sekiz Eylül'de ise bir gün sonra tüm Türkiye'deki derneklerle birlikte ortak organize ettiğimiz Taşerona hayır, kamu ile sözleşmeye evet basın açıklamamız Abdi İpekçi Parkı'nda saat ikide, yani öğleden sonra saat ikide olacaktır. Şu an Ordu İşçi Dayanışma Derneği başta olmak üzere diğer derneklerimiz araçlarımızı hazırladık. Şu an otobüslerimizi tuttuk. Ordu ili başta olmak üzere Türkiye'nin dört bir tarafından otobüslerle o basın açıklamasını işçilerimiz katılacaktır. Ve bizler Cuma günü akşam buradan çıkacağımız kafileye bütün taşeron işçilerimizi aileleriyle birlikte bekliyoruz ve bizler o alanda masada taşeron işçilerimizin bizlerin haklarını ararken işçilerimiz de alanlarda evet bizler mağduruz, bizlerin sorunu var demesini bekliyoruz. Bu nedenden dolayı bütün işçilerimizin o programa katılmasını, özellikle kendi haklarını aramasını bekliyoruz. Saygılar sunarım.